Koronavirüs çizgi roman 2012.
Es ist ein im Jahr 2012 erstellt
2012 yılında yaratılan ve küresel ekonomiyi sakatlamak ve böylece tüm insanlığı küresel bir diktatörlüğe tabi tutmak için A'dan Z'ye bir virüsün dünyaya nasıl yayılacağını detaylı olarak açıklayan bir çizgi roman ortaya çıktı. Türk Beyaz Televizyonu'nun şu anda karşı karşıya olduğumuz kontrolü anlamak için bu videoyu tüm küresel toplulukla paylaşmaya çağırdı. Gözlerinize inanamayacaksınız. Küresel kilitlenme de dahil olmak üzere tüm koronavirüs pandemisini 2012 başlarında doğru olarak tahmin eden bir çizgi roman. Kimin eseri? Beyaz TV'de yapılan röportajda şimdi öğrenelim.
Comicheft finden Sie unter dieser Sendung.
Murat Akan öncelikli olarak daha önce hiçbir yerde yayınlanmamış bir çizgi romanı anlatacak bize. Bu koronavirüsle ilgili çok fazla kitapta yer aldığına dair, filmde yer aldığına dair paylaşımlar yapıldı ama iddia ediyoruz bu çizgi roman hiçbir yerde kullanılmadı. Ve lütfen size dikkat kesilin, belki de bildiğiniz bir şey bilemiyorum. Aynen 2012'de bu çizgi roman yayınlanmış ama 2020'de olacakları anlatıyor. Murat Bey, söz sizin. Bize hızlıca hemen bu çizgi romanı bir anlatın.
Evet.
Arkadaşlarımız da görsellerini ortada vermeye başlayacak.
Evet, biliyorum yine sıkıştıracaksınız hızlı gidin diye. <laughs> Hızlı gidelim o zaman bu şeyi, bölümü. Şimdi bahsettiğiniz ilk şey fotoroman. Biliyorsunuz ben belge dışında böyle çok şekillere ya da çizgilere, romanlara falan takılan bir insan değilim ve yer vermeyen bir insanım.
yer
Dolayısıyla bu bana çok ilginç geldi. Gerçekten bu koronavirüsle ilgili biliyorsunuz başından beri araştırma yaptığım için sürekli. Bu araştırmalarım sırasında bu çizgi romanı, daha doğrusu fotoromanı gördüm. Çok enteresan. Niye enteresan? Çünkü bugünkü koronavirüs sürecini başından sonuna kadar noktasına virgülüne dokunmadan birebir aynı. Yani bugünkü koronavirüsün senaryosu. Şimdi şey Adı şu.
Adı ne?
Şimdi Avrupa Birliği Komisyonu Uluslararası İlişkiler İşbirliği ve Kalkınma Birimi hazırlamış. 2012 yılında hazırlamış. Bu çizgi romanın adı Enfekte. Enfekte. Şimdi hazırlamışlar 2012 yılında. Bakın 2012 yılında. Fakat bu çizgi roman halka dağıtılmamış. Sadece Avrupa Birliği içerisinde görev yapan üst düzey bürokratlara, parlamenterlere ve diğer işte elitlere dağıtılmış bu fotoroman. Şimdi mesela ne diyor bunda?
Diyor ki çizgi romandaki Çin'deki bir laboratuvar çalışmasıyla başlıyor. Yani virüs üzerinde bir çalışmayla başlıyor. Bak birinci şeyi getirebiliriz mesela.
Olay Çin'de patlak veriyor.
Evet, bir numaralı şeyi verirseniz oraya. Çin'de öncelikle bir laboratuvar çalışmasıyla başlıyor şey virüs. Yani laboratuvarda biliyorsunuz virüs, yani Wuhan'daki virüs üreten laboratuvarda çalışma başlatılıyor. Daha sonra bundan sonraki bölüm 2'yi getirelim. Sonra ne yapıyor? Sonra bir kişi geliyor. Yetkililere diyor ki, Çinli yetkililere işte ya da başka bu virüs üzerinde çalışan sorumlu yetkililere diyor ki böyle böyle çok tehlikeli bir şey üzerinde çalışıyorsunuz. Bakın çok tehlikeli, sizi uyarıyorum. Bu dışarı kaçabilir, sızabilir diye uyarı da yapıyor. Adamı tekme tokat silah zoruyla götürüyorlar. Beni dinleyin diyor. Bakın bu çok tehlikeli bir şey diyor. Daha sonra canlı hayvan pazarı geliyor.
Ne enteresan.
Yani Wuhan'daki <laughs> canlı hayvan pazarı mesela üçüncü şeyi gösterirseniz görseli. Canlı hayvan pazarından geçtiği söyleniyor. Buraya gidiliyor. Buradan yayın yapılıyor. Daha sonra Birleşmiş Milletler Bulaşıcı Hastalıklar Baş Danışmanı şöyle bir açıklama yapıyor. Kuluçka döneminin sonuna kadar insanlar enfekte olduğunun farkında bile varmayacak. Dikkat edin diyor. <laughs> Şimdi birebir aynı gidiyor. Sonra virüs hava yoluyla, yani uçak seyahat yoluyla bütün dünyaya yayılıyor. Nereden başlıyor? Avrupa'da, Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri, Latin Amerika, Avustralya ve bütün dünya.
Bu da aynısı.
Şimdi bu da aynı. Birebir gidiyor. Şimdi bu gerçekten çok enteresan bir şey. Sonra bir sağlık kuruluşu diyor orada. Yani Dünya Sağlık Örgütü salgının zamanında haber vermiyor. Aynı bu romanda yazıyor.
Ay, inanılmaz bir şey ya.
Yani salgının zamanında haber vermiyor ya da yanlış bilgi veriyor. Bu romanda var yani. Çizgi romanda var. En sonunda günlük yaşam felç oluyor. Yani Evet.
Hayat duruyor.
Hayat duruyor. Sürekli döndürürseler şeyi izleyiciler de oradan İngilizce bilenler okuyabilir.
Evet, arkadaşlar.
Sonra hayat duruyor. Felç oluyor. Ondan sonra insanlar uyarılıyor evlerine gitmeleri için. Sonra insanlar televizyonun başına geçiyor. Mesela bakın burada Dünya Sağlık Örgütü açıklama yapıyor. Bütün insanlar kilitleniyor o şeylere.
Açıklamayı bekliyor.
Açıklamayı bekliyor. Daha sonra Avrupa Parlamentosu toplanıyor. Yeni bir küresel sistem kurulması gerektiğini evet burada gösteriliyor.
Ya inanılmaz bir şey.
Tartışılıyor. Sonra en sonunda da küreselciler, bundan bir sonraki görsel, küreselciler bu sefer toplanıyor. Dünyanın nereye gittiğini ve bir aşı bulma çalışması başlatılıyor.
Şimdi ama aşı bulunmuyor.
Şaka gibi.
<laughs> Roman burada, çizgi roman burada bitiyor. Şimdi
Bir şey söyleyebilir miyim? Gerçek, bu gerçek yani izleyicilerimize söyleyelim.
evet yani hani çizgi roman bu Avrupa Birliği'nin hazırlamış olduğu bir çizgi roman.
Çizgi romanın Çizgi romanın adı Enfekte. Bize inanmıyorsanız bulabilecekleri yerler vardır mutlaka.
Tabii.
İngilizce bilenler de çizgi romanın aynen olduğu gibi okuyabilirler. Murat Bey özet geçti. Şu an yaşadığımız süreci anlatan bir senaryo Avrupa Birliği tarafından 2012'de yazılmış. 2020'de de önümüze gelmiş. Son bölümleri çok çarpıcıydı. Avrupa Birliği'nin toplanıp sistem değişikliğiyle ilgili bir karara varması, arkasından küreselcilerin toplanıp
Küreselciler toplanıyor. Onlar da sistemi tartışıyor. Sonra aşı bulma çalışmalarına yöneliyorlar. Ama aşı bulamıyorlar.
Şimdi izleyicilerin merak ettiği bir şey daha var. Şuna da odaklandılar. Peki bundan sonra bizi ne bekliyor konusuna. Sizin bir cümlenizle geleceğim size Murat Bey. Yeni dünya düzenini kurmaya koronavirüs yeterli gelmezse bu sefer sahneye harp sistemini sürecekler diyorsunuz. Bununla ilgili ilerleyen haftalarda program yapacağız ama ne yapacaklar? Yani daha insanlığı ne bekliyor?
Şimdi bakın yani işte korkma dedik ya, aslında güzel bir etiket, korkma.
Evet. Korkma.
Korkmayacağız. Yani cesur olacağız bir. Yani her şeyden önce bunların bir planı varsa Allah'ın da bir planı olduğunu asla unutmayacağız. Biz inanıyoruz, hepimiz iman ediyoruz ki bu bütün planların üzerinde Allah'ın planları vardır. Buna inanıyoruz biz, iman ediyoruz buna. Fakat dediğim gibi bunların da bu şeytani aklın da biz planlarını, projelerini, ne yapmak istediklerini bilmemiz gerekiyor. Bakın şu anda koronavirüs bundan sonra daha tehlikeli hale geldi. Niye diyeceksiniz? Koronavirüsü kullanarak çok daha tehlikeli virüsler üretebilirler. Bunu teröristler kullanabilirler, terör örgütleri kullanabilirler, devletler de kullanabilirler. Yani mesela ikinci dalga, üçüncü dalga dedikleri şeylerden ben açık, net şekilde çok kuşkulanıyorum, kuşku duyuyorum. Niye diyeceksiniz? Yani evet, tedbirlerimizi alacağız, doğru. İkinci dalga, bu salgının ikinci dalgası da olabilir, üçüncü dalgası da olabilir. Mümkündür yani. Fakat biz tedbirlerimizi alacağız ancak sanki birileri bizi daha henüz birinci dalganın içerisinde iken birileri bizi ikinci, üçüncü dalgaya hazırlıyor. Ya bu korkunç şeyler. Yani burada ben açık söyleyeyim, kötü bir niyet seziyorum. Dolayısıyla da bunlar şimdi korona süreci bitse eğer istediklerini, mesela ki hocam bahsetti işte ID 2020 diye bu çipleme projeleri var. Bunlar gizli saklı değil. Bunlar komplo teorisi değil. Girsinler biraz araştırsınlar ya, Google'da var, bunların sitesi var. ID 2020 yani kimlikleştirme, elektronik kimlikleştirme, çip takma. Bunlar inkar etmiyor ki, sitesi var. Adam bunun sponsoru Bill Gates. Ya bunlar gizli saklı bilgiler değil. Bunları girip bakabilirler. Dolayısıyla da bunlar insanları tamamen robotlaştırmadan, bakın biz 5G'yi tartışıyoruz ama 6G'yi şimdiden tartışmaya başladılar. 5G nesneleri 6G insanları robotlaştıracak. Bunu unutmayın. Bak 6G ile insanları robotlaştıracaklar. Ha bunu ne zaman biz fark edeceğiz biliyor musunuz? Bizim gelip kolumuzdan tutup gel arkadaş ya çip taktıracaksın ya da dünya vatandaşlığından seni atıyorum. Seyahat edemeyeceksin.
Hizmet alamayacaksın derseler ne yapacaksınız? Ha bunları demezler demeyin bakın. Ha bu kayıtlara da girsin, bunları diyecekler. Bunları Afrika'da deniyorlar, Habeşistan'da deniyorlar bunları. Bunları fakir ülkelerde deniyorlar bu. Hocam bahsetti Afrika'da. Bunları deniyorlar. Dolayısıyla da
Bangladeş'i mahvettiler. Bangladeş'i.
Evet.
Bangladeş'i. Müslüman toplumu mahvettiler.
300 bin çocuk aşıdan öldü. Bak aşı, hocam dedi diyeli aşıya uzmanlık alanım olmadığı şeye girmek istemem. Asla haddimi aşmak istemem. Aşıyı yaptırın yaptırma böyle bir tartışma yapmıyorum.
Elbette biz de böyle bir tavsiyede bulunuyoruz.
Ancak maalesef Afrika'da 300 bin çocuk aşı yaptıran çocuk öldü. Bunları da görmemiz gerekiyor. Dolayısıyla da ya gündemi çok iyi takip etmemiz lazım. Bizim çok uyanık olmamız lazım. Özellikle Müslümanların, Müslüman aleminin çok çalışması lazım. Müslüman aleminin çok üretmesi lazım. Yerli üretime çok önem vermemiz lazım. Ülkemiz şükürler olsun gerçekten bu bilince vardı. Sayın Cumhurbaşkanı sürekli söylüyor. Ben bunun iyi anlaşılmasını istirham ediyorum. Yani diyor ki bakın yeni bir süreç kuruluyor. Biz bu süreci çok iyi anlamamız lazım. Gerçekten Türkiye bu korona virüs sürecinden bakın karlı çıkabilir. Eğer bu bahsettiğimiz yerli üretime ağırlık verilirse bu sağlık sektöründe göstermiş olduğumuz başarı, tamam, küreselleşmede yani küresel şirketler kurmada, küresel yazılımlar üretmede, yerli savunma sanayini daha da geliştirilmede, bakın bir silahlı insan araçları, insansız hava araçları ürettik. Bakın değiştirdik. Savaş tarihini değiştiriyoruz.
Doğru.
Savaş tarihini değiştiriyoruz. Bakın bu çok önemli bir şey. Demek ki biz istediğimiz zaman yapıyoruz. Yani bunlar bize hükmedecek diye bir şey yok kardeşim. Bu korku yok.
Tamam.
Korkmayacağız.
O zaman insanları ne bekliyor adına bir aşamada Ramazan...
O şeyi cevabını vereyim. Ramazan hocama sözü vereyim.
Tamam, sona yaklaşıyoruz o yüzden.
Evet, o harp sistemi çok önemli.
Harp sistemini kullanacaklar diyorsunuz.
Bakın. Niye kullanacaklar biliyor musunuz? Hocam bahsetti ya. Evet, korona sürecinden sonra insanlığı gıda güvenliği meselesi var. Yani gıdaya ulaşma güvenliği sorunu olacak. Gıda kıtlığı olacak. Afrika'da, özellikle Afrika'da insanlar şu anda açlıktan ölmeye başladı. Bakın insanları içeri hapsettiler. Ondan sonra seyahatleri yasakladılar. Üretim durdu. Bu devam edecek. Bunu neyle sağlayacaklar biliyor musunuz? İnsanları nüfusu azaltmak için bu harp sistemini kullanacaklar. Harp sistemi maalesef şimdiye kadar afaki şeylerle anlatıldığı için ki inşallah ileriki bölümlerde, ileriki şeylerde bunu yaparız. Böyle afaki söylemlerle harp sistemi anlatıldığı için insanlar uçuk kaçık bilgileri komplo teorisi olarak nitelendiler, haklılar. Bunun belgeleriyle anlatılması lazım ki belgeleriyle inşallah anlatacağız. Bakın bu harp sistemi bölgesel olarak iklimleri değiştirebiliyor. Net. Girin sitesinden, orada var zaten, değiştirdiğini inkar etmiyorlar. Ve bu korona sürecinden sonra harp sistemiyle ülkelerin iklimlerini değiştirerek tarımsal faaliyetleri sabotaj edecekler.